Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Didim Altınkum'dan iki artı bir, on yaşında sıfır tadilatı yapılmış. Türkiye'nin sayılı mavi bayraklı denizine, Altınkum plajına yüz metre mesafede. Medusa'ya iki yüz metre mesafede iki artı bir daire tanıtımı olacak. Dairemiz, ben şu anda balkonundan dairemizin etrafını gösteriyorum. İki tane balkonu, doksan metre kullanım alanı olan, önü de bu şekilde bakın, burası da park. Oyuncak parkımızdan her şeyimiz mevcut orada. Arkası da park. Çift cepheli, geniş balkonları olan iki artı bir. Etrafında da böyle çam ağaçları, yatak odasından ve odalarından bu çamın enerjisini alabileceğiniz şu şekilde tekrar yine size ben göstereyim. Boydan boya bir balkon. Etrafındaki daire fiyatlarımız, sıfır dairelerimiz beş altı milyondan başlıyor dostlar. Evet, beş altı milyondan başlıyor. Ama burası üç milyon. Bu bir fırsat. Geniş rahat odaları, çift cephe olması, arkalı önlü park olması, sıfır tadilat olması, her odasında da klima var. Tabii klimalarımız sıfır değil ama yerler laminat, bütün malzeme, bütün elektrik, su, her şey sıfır tadilat yapılmış bu dairemizin. Harika. Her şeyinden harika. Böyle setimiz de sıfır. Her şeyinden dostlar. Mutfağımız harika. Yani şunu söyleyeyim. Şu mutfaktan, şu salondan, şu balkondan doyumsuz denizin kokusunu, enerjisini ve şu çam ağaçların ve palmiye ağaçların enerjisini alabileceğiniz bir ortamdan bahsediyorum. Harika bir konumda, lokasyonda. Her yerde daire bulabilirsiniz. Var. Ben çok daire tanıtıyorum. Birçok yerde daire tanıtıyorum. Villa tanıtıyorum. Ama dostlar, burası Altınkum. Denize yakın olsun diyorsunuz. Etrafı açık olsun. Hiç kimsenin rahatsız edemeyeceği güzel bir ortam, güzel bir yer. Bu bir fırsattır. Emin olun ki bu yerler bir daha sizin karşınıza çıkmayabilir. Her yerden çıkar. Ama bu yerlerde çok az çıkar dostlar. Bu da bizim yatak odamız. Yerler laminat. Yine klimamız mevcut. Yine böyle penceresinden de kuşların sesini ve çam ağacın enerjisini, oksijenini alabileceğiniz bir yatak odası. Büyüklüğü de genişliği de fena değil. Güzel.
Çelik kapımızda sıfır değişmiş dostlar. Banyomuz. Çamaşır makine yerimiz. Üzerine böyle dolaplar yapılmış. Her şey hazır dostlar. Her şey. Sadece temizliğini yapıp yaz kış yaşanılabilecek en güzel yerlerden bir yer. Her şey göz önünde dostlar. Şimdi bu yatak odamız. Bu aynı şekilde burada da var balkonumuz. Burası biraz üçgen ama genişlik rahatlığı çok güzel. Üçgen olması hiç önemli değil. Bu yerde bakın boydan boya bir balkonumuz. Aynı şekilde burası da park. Dostlar, çift taraflı park. Türkiye'de ve dünyada sayılı mavi bayraklı kumsalına, denizine yüz metre mesafede böyle bir konumda, böyle bir lokasyonda iki artı bir daire. üç milyon. Bu fırsatı değerlendirin derim. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman sizlere fırsatlar sunmaya devam edeceğim.